Tomas ve Arkadaşları.
Boya koruması.
Allah seni inandırsın, ben bile kendime söylemeye korkuyorum. Uğra bir ara Ahmet'im. Sonu yok sonu. Yok sonu yok.
Hadi gidelim. Kameraya gülümseyin en güzel açınızdan.
Bundan vurursun bir tane.
Hayır kırma.
Bir şey olmaz.
Ben onun üzerinde odun kırıyorum. Al işte.
Tek.
Tam bugün ne yapsak diye düşünüyordum. Öyle düşünürken Tuğrul mesaj attı, lastiği patlamış. Bizim bu lastik patlamalar, arabaların aküleri bitmesi olayları niyeyse çok başımıza geliyor. Fakir miyiz acaba?
Arayon.
Ere. Dersen, evet.
Oğlum elektrikli araba neymiş ya?
Yol yardım.
Bunda mı kompresör?
Bunu söküp ona takacağız.
Bunda kompresör.
Tekeri sökeceğiz, ona tak.
Nasıl bunda lan?
Bunda oğlum. Bu arabaya stepne koymamışlar, kompresör koymuşlar.
Allah Allah, neresinde?
Bagajda. Nerede?
Allah Allah.
Patlak nerede?
Sağ ön.
Ya yedek lastik vardı, onun havası var mı bilmiyorum.
Bayağı iyiymiş lan.
Dur ayarlayacağız. Abo, iyi ki kompresör var ha. Yoksa böyle böyle gitmez lan araba.
Ne güzel verdik.
Öne yedek lastiği
Yani giderdi ama.
Yani canta yazık olurdu.
takardık. Hayır, yedek lastik var.
Kompresörle şişirelim. Sonra buradan benzinliğe git.
Dolmuşun yerine çektik diye mi böyle oldu anlamadım ki.
<laughs> Harbiden burası lanetli ya.
Kafayı yiyeceğim.
Yeme ya, 2 dakikalık iş.
<laughs> Ben artık bir şey konuşmak istemiyorum ya.
Video içeriği çıktı oğlum, ne güzel işte.
Video içeriği.
Aha.
Bilerek mi yaptın lan?
Şu. Ben deldim aslında. Baksana cebime. Tut.
<laughs> Lan oğlum.
Kareye alayım. Şöyle sabitleyeyim.
<laughs>
Sok.
Sosyal deney mi yapıyorsun? Reality show.
Sok. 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 Çevir.
Oğlum kompresör çok iyiymiş ya.
Biraz bastık, hemen gidiyor. Hızlı bir şekilde git.
Hayda. Nasıl becerdim lan?
Yine iyi dayandı yani, o kadar kötü halde.
Olsa bile giderdim. El olarak üretilmiştir diyor.
Stepne daha iyiyse onu tak.
Buna da bir bakmak lazım mı?
Hava kaçırıyor.
Evet.
Şeye gideceğim de.
Konuş, bir şeyler söyle.
Sağ teker biraz havada kalsın.
Araba hala yaşıyor.
Hiçbir şey yapmadık. Lastiği şişirdi. Lastik bitmiş. Patlak yok. Lastiğin her yeri hava kaçırıyor. Yani bir eylem yapılsa aslında iyi olurdu ama yapılmadı. Lastik hala iniyor. Sonuç nedir?
Ayva reçeli tadı nasıl onu düşünüyorum şu an.
Bu yarın sabaha kadar dayanacak mı?
Ne haber? Kış kokusu.
İkinci el çıkma lastik alınıyormuş. Çıkma zaten ikinci el demek. İkinci el yazlık alacaklarmış. Şimdi onun pazarlığı yapıldı. Hakkımızda hayırlısı. Sezgin sen ne yapıyorsun? Akşam Age of atılır.
Tekerlek halledin.
Doğukan ben Age of biliyorum falan dedi. Neyse flicker yapıyor, kapatıyorum ben. Böyle bir gündü işte. Maçı yorumluyoruz. Evet.
Oraya girişim bir çıkış da vardır kardeş. <laughs> Her yere sürmeye denedin değil mi lan?
<laughs> Hayır. Bunu da nereden çıkardın?
Üç hamlede mat var.
Nerede lan?
Ben görürüm.
<laughs> Nerede görüyorsun lan? Uydurma.
Ben görürüm kardeş.
Uydurma, ben görmüyorum. Evet, rok attı.
Kale aşağı iniyor.
Oo, kale aşağı indi. Diğer kale indi.
Sonra fil E3.
Hayır lan, fil D6.
Bir dur, çocuk rahat rahat oynasın.
Fil E3'e geliyor.
Kopisten Sat'tan hepinize merhaba.
<laughs> Evet, fili kaçtı.
Aha geliyor.
Aha.
Şah mat.
Şah.
Oha! Neden bunu öldürmedin?
Evet. Neden öldürmedin? <laughs> Evet, köşeye doğru gidiyor.
Köşesi ya da ya.
Yazık fukara. Heh. Şimdi olur işte artık bir zahmet.
Aa, çok çok zor, çok zor.
Artık bir zahmet. Heh, evet.
Bitti.
Bitti.
Kale artı vezir kaçınılmaz.
Aynen. Hop şahmat.
Çok can sıkıyor.
Helal.
Tebrikler Azam. Azam, bir şey diyeceğim bu arada. Ben satrancı son bir hafta içerisinde öğrendim.
Evet, böyle böyle gün sonu görüşürüz. Evet, kameraya bir bay bay deyin.
Ben şu an girdim, grupta mıyım?
Sonunda.
Galiba free for all.
Saldır, saldır abi, saldır abi. Koş. Ne haber kral?
Lastikleri görmek ister misiniz?
Görmek isteriz. Gün geçmiyor ki bir işimiz daha çıkmasın.
Aa,
Değil mi Yiğit Bey?
İçeri mi gireceğiz?
Yok, çıkarız.
Sen geldin miydi oğlum?
Ne haber?
Abi de selamlar.
Selamlaşma.
Merhabalar.
Tekrardan.
Sen hangi kere geldin oğlum?
Nasıl yani?
Şimdi geldi.
Ha, ben de etrafa bakıyorum.
Tamam, siz bunu alın.
Şimdi şöyle.
Senin araba nerede?
Kapının önünde.
Ne yapıyorsunuz lan <laughs> diye böyle alternatif bir giriş. İçeriği soğutuyorsunuz öyle ama ya. Kaput filmi sökeceğiz, hala kayıttayım. Maksat Tuna'ya yük olsun. Yankı yaptı lan.
Evet. Başlamış bulunmakta.
Görüşürüz.
Kaput filmi.
<laughs> Haftaya dil bilgisi çalışıp geri geleceğiz.
Kaput film. Evet. Kaput filmini sökeceğiz.
Kaput.
Kaput filmini sökeceğiz.
Evet, burada kaput filmi.
Yalnız yakar.
<laughs>
Niye ısınmıyor?
Buhar makinesi kullanacağız bunu yaparken. İnşallah işimizi görür. Şu dipçiğini çıkarabiliyorum istersen.
Şuradan mı?
30 karedesin, çok ani hareketler yapma bence.
Buradan mı? Buradan mı?
Ne demek ya?
Ya da istiyorsan yap sen.
Buradan mı? Buradan mı? İlk başta sökeceğimiz yeri ısıtalım.
Köşelerden.
Köşeden başla, aynen.
Birimizin artık <laughs> sökmesi lazım oğlum.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Neyse. Sanki soğuk bir şeymiş gibi geliyor şu an. Tuttun mu burayı?
Sıcak ya şimdi, sivriler hemen canlandı buraya doğru. Azıcık tutayım.
Evet, daha tut.
Evet, geliyor.
Hı. Şöyle.
Çekeyim seni.
Yok, ben yakın alıyorum.
Durun.
Böyle.
Vay, bozuk atışı yaptı. Şuradan yap, arkasına yap, arkasına yap.
Evet, evet.
Ha, geri niye yapıştırıyorsun?
Tamam. Kolay çıkıyor mu?
Aha. Şuraya yap.
Oğlum işi çek lan, bizi niye çekiyorsun? Yavaş yavaş az çek. Çok zorlama ya.
Yakmıyor onu.
Neyse, bitince şey yaparız ya, çekeriz.
Allah Allah.
Çok çektik, bay bay.
Isıyı kaybettik gibi ya.
Şu an geliyor.
Ki.
Ya onu oraya koyarsan o düşer.
Ama o güvendeydi orada.
Öyle bir
Çıkma sahnesini çekemedik.
Pis makinesinin yerine bunu kullanacaksın.
Oğlum işte ama tam ıslanmamış ya. Bir kadar gidiyor. Bundan mı temizlesek?
Zafer pozu gel. Galibiyet pozu.
Hala
Azıcık daha gel. Tamam.
geliyor.
Oh.
Oh yarası.
Aa,
Koltukları falan.
yok yok. Araba airbag açtı
Şöyle şöyle bir kırbaç vur.
Çok <laughs> Dur değilim daha. Şeyle ilgili videosu
Buhar tutar mısın bir yandan bana doğru? Bana doğru buhar tutmayız.
tutacağım şeyi. Dur bekle, bitince biraz gelsin. Söyle artık.
Şöyle.
Thomas ve arkadaşları. Buhar, tren, Thomas.
Ha.
Maviyim.
Hazırım.
Şöyle.
Süper.
<laughs> Tamam ya yeter.
Hadi gidelim oğlum, ben verdim de.
Hadi gidelim. Ha?
Dışarı, bu gidişle dışarı.
Onun dışarı çıkması lazım.
Eyle.
Size görüşürüz.
Gün batımı.
Filtreye gerek kalmadı. Yeterince aydınlık değil. Arabamı servisten almaya gidiyoruz.
Oğlum her video açılışında <laughs> şeyin var lan, bir garip bir stil yakalıyorsun.
Bu video değil ya. Video olmaya değecek bir şey değil bence şu an. Değer misin lan? Değmez. Kolay gelsin kral.
Mutlu gecelerine hoş geldiniz.
Patlıyor.
Oluyor mu şu an?
Çok aydınlık.
Çok mu aydınlık?
Aynen. Neyse ben karşıya koyayım kamerayı.
Oldu mu?
Evet, görüşürüz.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Sen de. Bay bay.
Age of'ta artık tokat manyağı.
Aynen.
Skype'tan konuşacak ama lütfen.
Tamam, söyleyeceğim diğer üyelere.
Tamam söylerim.
Hadi bay bay. Git artık. <laughs> <laughs> Manyak çocuk ya. Hadi artık git.
Hadi bak.
<laughs> Hadi bay bay.